Ya sağdan ya soldan halatımı geçirmem gerekiyor. Geçirdim. Geçirdikten sonra yapacağım husus attığım ucun üzerine atma, çapraza atma şekilde. Attıktan sonra bakın şurada bir boşluk oluşuyor. Bu ucu da buradan döndürüp şu araya sokarsam benim kazığım şu 8 formunu elde etmişse doğrudur. Şu an mesela çok yüksekte. Bunu ayarlamanın yöntemi de yukarıdan pay verirsiniz. Ardından aşağıdan çekersiniz. Hop, usturmaçamız hazır. Aynı şekilde bir tane daha göstereyim. Bu da foralı. Daha rahat açılan sistemde aynı mantık. Eğer halatımız uzunsa, içinden geçirmek zor geliyorsa yine aynı geçirdik. Çapraza attım. Ardından sadece halkanın birisini geçiriyorum ve bırakıyorum. Açmak istediğimde bunu çektiğimde açılacaktır. İsteyen varsa sonuncuyu diğer komşu atabilir. Denemek isteyen varsa çözsün.
Atabilir miyim?
Evet. Herkes deneyimlesin. Oh,
2.
Aynen orada deneyelim. Evet. Çapraza. Evet. Bakıyoruz. 8'i gördük mü? Gördük. Oldu. Tamam. Bırakın. Yok.
Erken de böyle yapılıyor. Aşağı yukarı kaymasın diye.
Aynen.
Evet, aynen öyle.
Aynı evet.
Mantık aynı mantık.
Bravo. Gayet güzel.
Balıkçılar bilir.